Her hedef bir hayalle başlar diyerek hayalleri gerçekle buluşturan bir okul düşünün. Sadece ülkemize değil, dünyaya yön veren yöneticileri yetiştirmek isteyen bir okul. Donanımlı eğitim binası, spor salonu ve sıcak bir aile ortamını aratmayan pansiyonuyla tüm öğrencilerini mutlu eden bir okul. Kütahya Sosyal Bilimler Lisesi. Başarıya giden yol gönüllere dokunmaktan geçer diyerek daima bilimi sevgiyle harmanladık. Önce bu sevginin gücüne, sonra da öğrencilerimize inandık. Her yeniliğe onlarla yürüdük. Gözetmensiz deneme sınavları, zilsiz eğitim hayatı okulumuzun gülen yüzü oldu. Biz geleceğimizin sevgi ve güvenle aydınlanacağına inanıyoruz. Evet, bir okul düşünün. Her koridoru öğrencinin akademik ve sosyal gelişimine katkı sağlasın, onu okula sevgiyle bağlasın. Edebiyatın duygu dünyasından ilham alırken, tarihin şanlı sayfalarına, matematiğin gizli dünyasından, yabancı dilin evrenselliğine yolculuk yapabilsin. Okulumuz bu sevgi sayesinde ulusal ve yerel alanda yarışma, sempozyum, sportif müsabaka, çalıştay gibi etkinliklerde başarılarıyla bölgesinde öncü olma özelliğini koruyor ve yine bu sevgi sayesinde kimi ulusal ve yerel etkinliklere de ev sahipliği yaparak farklılığını ispatlıyor. Evet, öğrencilerimizi seviyor ve onlara en az ailelerinin verdiği kadar değer veriyoruz. Bu değerin verdiği sorumlulukla bilimi yaşayarak öğrenmelerinin kalıcı olacağına inanıyor, Avrupa Birliği ve TÜBİTAK projeleri gibi prestijli sahalara her zaman adımızı yazdırıyoruz. Donanımlı eğitim kadromuzda kültür ve sanatın her alanında teoriden pratiğe dönüştürdüğümüz İngilizce ve Almanca dil eğitimimizle şanlı mazimizi yakından tanımak için önem verdiğimiz Osmanlı Türkçesi dersiyle yıl boyunca yapılan sempozyum, münazara, müzik, şiir, konferans, çalıştay, tiyatro gibi etkinliklerle her zaman farklı bir okul olduk.
Yönetim anlayışı, dinamik kadrosu, fiziki yapısı ve çağdaş eğitim yöntemleriyle mutlu öğrenciler ve mutlu mezunların adresi olan Kütahya Sosyal Bilimler Lisesi'nde sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Kapımız ve gönlümüz daima sizlere açık olacaktır. Özünü geçmişten alıp yüzünü geleceğe dönen okul parolasıyla çıktığımız yolculukta durağımız daima başarı, vefa ve sorumluluk olacaktır. Hedefinize giden yol Kütahya Sosyal Bilimler Lisesi ile başlasın.